Bak bu cuma çıkınca ben de Bosum'u bir ha. Cuma çıkınca Bosum'u bir ararım.
Ee, ne zamandır bekliyorum? Daha vardı benim aslında. on yılım vardı, bekliyordum ben. Erken bir mucize oldu işte. Çok şükür.
Devletimizden sağ olsun.
Devletimiz sağ olsun. Saatten sonra inşallah emekliliğin tadını çıkaracağız. Evet.
doksan yedide girdim işe. Daha emekli olmama on üç sene var. Ama devletimiz sağ olsun E Y T'den yararlandık. Emekliliğin tadını çıkaracağız. Bu da emekli hediyemiz. Kardeşiz. Ablam olur kendisi.
Evet.
Mutluyuz. Mutluyuz.
beş yıldır.
doksan altıdan bu tarafa çalışıyorum. Ve hala da çalışıyorum.
yirmi beş yıldır çalışıyor kendisi.
Sola çek.